Koşun JUNGKOOK ve SUGA Müslüman olabilir.
Run.
Tamam, sakin olun. Neyse o zaman videoya geçelim.
تبارك بتاعته هتعملها قصاد الدنيا هتقولها، خد بقى
Assalamualaikum. B T S. Assalamualaikum. B T S.
Arkadaşlar Suga'nın Müslüman olabileceğine dair sadece fotoğraflar var lakin Jungkook'u görünce ağzım açık kaldı, bu kadarını beklemiyordum. Neyse ilk önce Suga ile başlayalım. Suga, Müslümanların dua etme şekli olan ellerini açarak dua ediyormuş. Ayrıca bir tweetinin altına Allah yazmış fakat Allah Türkçe. Arabistan'da ezan sesini duyan Suga çok duygulandığını belirtmiş ve ellerini açarak dua etmiştir. Söylemiştim Suga ile ilgili çok fazla bir şey bulamadım lakin Jungkook'la ilgili çok büyük kanıtlar buldum, gerçekten Müslüman olabilir. Günlük hayatta kullandığı İslami kelimelerden tut sahne arkasında kıldığı gizli namazlara kadar her şeyi buldum. İlk olarak Suga tarafından çekilen bir görüntü ile başlayalım. JUNGKOOK burada namaz kılmak için abdest alıyor. Dostlarım, JUNGKOOK günlük hayatta İslami terimler kullanıyormuş fakat bu montajlanarak çıkartılıyor olabilir. İşte montajlanmamış bazı görüntüler.
Three.
والسيناوي والمحلاوي
한 무대가 더 남아있죠.
والإسماعيلاوية يا مكان.
Ayrıca JUNGKOOK sahne arkasında namaz kılarken görüntülenmiş. Arkadaşlar arkadaki İncil değil Kur'an fakat bu montaj olabilirmiş. Neyse sonuç olarak JUNGKOOK ve Suga Müslüman olabilir fakat olsalar bile büyük ihtimalle açıklayamazlar çünkü alacakları tepkilerden korkabilirler ki kendinizi onların yerine koyun, biz olsak biz de korkardık. Arkadaşlar ek olarak bir de Taehyung'un Müslümanlar gibi dua ettiği bir fotoğrafını buldum ama başka bir fotoğrafı yoktu. Zaten Taehyung'un sünnet olduğunu hepimiz biliyoruz. O zaman video buraya kadardı, hoşçakalın canlarım.
تبارك بتاعته هتعملها قصاد الدنيا هتقولها، خد بقى عهد تعدلها.
Assalamualaikum. B T S. Assalamualaikum. B T S.
سكت كتير خدت ايه مصر بسكوتك، ما تستخسرش فيها صوتك، بتكتب بكرة بشروطك دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب
한 개가 더 남아있죠.
كده كده والاسماعيلاوية يا مكان العدا.
Oh Muhammad, peace and blessings on you every day. I
فركة كعب وهتعملها قصاد الدنيا هتقولها، وخد بقى عهد تعدلها.
That, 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 that's my. Whenever you tell me I'm pretty, that's when the hunger really.